Merhabalar arkadaşlar, konumuz hidrokarbonlar. Hidrokarbonlar dediğimizde sadece karbon ve hidrojen içerecek arkadaşlar. Bu da karbon kimyasına ait bir konumuz. Yalnızca karbon ve hidrojen atomları içeren organik bileşiklerdir. Alifatik ve aromatik hidrokarbonlar olmak üzere ikiye ayrılırlar. Burada tabloda görülüyor. Yalnızca karbon ve hidrojen atomu içeren bileşiklerdir. Alifatik hidrokarbonlarımız düz, zincirli, dallanmış ya da halkalı olabilirler. Bunlar doymuş ve doymamış olarak ikiye ayrılırlar. Doymuş hidrokarbonlarımız alkanlar ve sikloalkanlardır. Düz zincirli ve dallanmış zincirli sikloalkanlar da halkalı yapıdadır. Doymamış hidrokarbonlarımız alkenlerimiz ve alkinlerimizdir. Sikloalken ve sikloalkinler de bu gruba girerler. Aromatik hidrokarbonlarımız benzen ve türevleri, naftalin ve türevleri ve antrasen ve türevleri olarak bilinir. Alifatik hidrokarbonlar düz zincirli, dallanmış ya da halkalı yapıda olabilirler. Doymuş ve doymamış hidrokarbonlar olarak sınıflandırılırlar. Doymuş hidrokarbonlar yapılarında karbon-karbon tekli bağları içerir. Alkan ya da sikloalkan olarak bilinir. Doymamış hidrokarbonlar yapısında karbon-karbon çiftli bağ içeriyorsa alken veya sikloalken, karbon-karbon üçlü bağı içeriyorsa alkin veya sikloalkin olarak adlandırılırlar. E, benzen ve türevlerini toluen, naftalin içermezler. Şuna sikloalken. Bu da sikloalkan arkadaşlar. Doymuş hidrokarbonlarımızda alkanlar, diğer adı parafinlerle başlıyoruz. Genel formülleri C N H iki N artı ikidir. N bir, iki, üç gibi tam sayılardır. R H veya R R olarak da gösterilir. Moleküldeki her bir karbon atomu S P üç hibriti yapmıştır. Bütün bağlar sigma bağıdır. Kaynakları petrol ve doğal gazlardır. Kalıcı dipol karakterde genelde bulunmazlar. Bu nedenle apolar bileşiklerdir. Suda çözünmezler. Fakat eter, benzen ve diğer organik sıvılarda çözünebilirler. Moleküller arası temel kuvvetler London kuvvetleridir. London kuvvetleri mol kütlesi, elektron sayısı ve temas yüzeyi arttıkça arttığı için alkanların kaynama noktası yapılarındaki karbon sayısı arttıkça artar. Dallanma arttıkça azalır. Dallanmış alkanlarda temas yüzeyi az olduğundan London kuvvetleri daha zayıf, kaynama noktaları daha düşüktür. Erime noktaları molekül ağırlığı arttıkça genelde artar. Renksiz, kokusuz ve tatsızdırlar. Homolog sıra yani C H iki kadar aralarında fark vardır. Birbirlerini takip ederler. Evet, bakın düz zincirli bazı alkanların adları ve formülleri burada verilmiştir. Genelde bu on tanesi bilinmelidir arkadaşlar.
Uyarı: hidrokarbonlar ya da organik bileşikler açık, yarı açık, kapalı ya da iskelet formülüyle gösterilirler. Bakın burada da C üç H sekiz propandır. Bu kapalı formüldür. Yarı açık formülü S H iki kadar fark vardır aralarında. Açık formülü tamamen karbon ve hidrojen bağları açıktır. E, iskelet formülü de bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç. Her bir köşe bir karbonu temsil etmektedir. Alkil grubu. Alkanlardan bir hidrojen atomu çıkarıldığında geriye kalan gruptur. R ile gösterilir. Genel formülleri C N H iki N artı birdir. Adlandırılırken alkanlardaki an eki yerine il eki gelir. Metil, etil, N-propil, N-bütil gibi. Açık zincirli alkanlarda düz zincirli ve dallanmış yapılar. Karbon atomlarının bir ya da iki karbon atomuna bağlı olduğu yapılar düz zincirli. Düz zincir boyunca herhangi bir karbon atomunun ikiden fazla karbon atomuna bağlı olduğu yapılar ise dallanmıştır. Mesela bakalım pentan düz zincirli ya da bu da düz zincir, bakın sıraya, ya da bakın gene düz zincir ama dallanmış, bakın bir karbondan bir tane çıkmış. Karbondan dört tane, bir, iki, üç tane çıkmış. İşte bunlar dallanmış yapılardır. E, dallanmış alkanların sistematik adlandırılması. bir. Moleküldeki en uzun karbon zinciri seçilir ve bu zincirdeki karbon sayısına denk gelen alkanın adı esas alınır. iki. Zincirin dışında kalan atom ya da atom gruplarına en küçük sayılar gelecek şekilde karbonlar numaralandırılır. Sübstitüentlerin adları bağlandıkları karbon atomlarının numaraları ile birlikte esas adın önüne yazılır. Molekülde benzer gruplar varsa grupların bağlandıkları numaralar ayrı ayrı yazılır. Aynı sübstitüentler aynı karbon üzerinde ise bu karbonun numarası sübstitüent sayısı kadar tekrarlanır. Ayrıca aynı grupların sayısını belirtmek üzere di, tri, tetra gibi örnekler kullanılır. Dallanmış gruplar her iki uçtan eşit uzaklıkta ise dallanmış grupların alfabetik sıradaki önceliği göz önüne alınarak karbon atomları numaralandırılır. Molekülde eşit uzunlukta iki karbon zinciri varsa daha fazla dallanmanın olduğu karbon zinciri esas alınır. Bazı önemli fonksiyonel grupların sistematik adlandırmadaki adları, bunlar fonksiyonel gruptur, alkil grubuna bağlanmıştır. Alkil florür, alkil klorür, alkil bromür, alkil iyodür, nitroalkan, alkol, amin ve nitril gruplarıdır. Ve bir uygulamamızla devam edelim. Evet, bu uygulamamızda arkadaşlar organik bileşikleri I U P A K'a göre adlandırdığımızda en uzun karbon zincirini seçtik. Hep dallanmaya yakın olan karbon zincirinden başlarız. Eğer eşitse dallanmada bu sefer de e, alfabetik sıraya bakarız. Ona göre isimlendirmeleri tek tek yaptık.
Gene aynı şekilde hep dallandırmaları, en uzun karbon zincirini buluyoruz. Ona göre adlandırmaları yapıyoruz arkadaşlar. Evet, burada da isimlerini vermiş. Bu sefer de yapı formüllerini yazdık. Baktığımızda iki üç dimetil, ikiye üçe metil bağlı, etil, üçte birde etil bağlı, hekzan zaten büyük karbon zinciri altı karbonlu olmak zorunda. Aynı şekilde bir de brom bağlı, üç üç dimetil, dört oksi pentan, bu da aynı şekilde. İzodallanması düz zincirde ikinci karbona bir tane C H üç grubunun bağlı olduğu yapıdır. İşte bu. İkinci karbona bir tane C H üç bağlı izo. İkinci karbona bir tane C H üç bağlı izo. Burada da neo dallanmasında ikinci karbona iki tane C H üç bağlı olduğu neo. İkinci karbona bakıyorum. İkinci karbonda bir, iki kaç tane bağlı? İki tane karbon bağlı. Şöyle baktığımızda. Bileşik izo ya da neo ön eki adlandırılırken moleküldeki toplam karbon atomunun sayısına karşılık gelen alkanın adı belirtilir. Örneğin izohekzan, bakın toplam moleküldeki bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hekzan. Gene aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu sefer de neo. Toplam atom sayısı yazılır. Hemen bir örnek var. Yukarıda verilen molekülün I U P A C sistemine göre adı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen sıralamamızı yapıyoruz. Şuradan başladık. En yakın buradandır. Buradan başlarsak ikinci karbon, üçüncü karbonda oluyor adlandırma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz tane zincir e, karbonumuz var. En uzun karbon zincirimiz sekiz. sekiz olan oktandır. Zaten bakın bazı şıkları eliyorsunuz. Hemen bakıyorsunuz. ikide metil var, dörtte etil var, e, bir de altıda metil var. Fakat alfabetik sıra önemli. E harfi etil. O yüzden dört etil, iki altı dimetil oktan diyoruz. Cevabımız C şıkkı oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde yine bir örnek açık formülü olan bileşik için e, adlarından hangileri kullanılabilir? Bakıyoruz. İkinci karbona bir tane metil grubu bağlanmış. İzobutan kullanılır. İkinci karb-, e, trimetil metan. Bakıyoruz trimetil metan diyor. Kaç tane metilimiz var? üç tane. bir, iki, üç. Kaç hangi karbona bağlı? Bir karbona bağlı. Doğrudur bu da. iki metil propan, bu da kullanılabilir. bir, iki, üçten iki metil propan hepsi kullanılabilen şıklardır. E şıkkıdır cevabımız. Üçüncü örneğimiz bu bileşiğin sisteme göre, I U P A C sistemine göre adı hangi, aşağıdakilerinden hangisine doğru olarak verilmiştir? Gene en büyük zinciri buluyoruz. Baktığımızda üçte bir metil var, başka dörtte bir metil var ve e, beşte bir metil var. Yani üç tane metilimiz var. üç, dört, beş trimetil, yedi karbonlu heptan.
Dördüncü örneğimiz bir iki dimetil propan bileşiğinin genel adlandırmadaki IUPAC adı nedir? Şimdi arkadaşlar burada sayılara önem vereceğiz. Baktığımızda propan üç tane karbonlu, metil iki tane, beş karbonlu bileşik aramam lazım benim. Ee, baktığımda iki metil bütanda iki tane metil, iki karbon, bir, iki metil, bir tane e, karbon, bir de dört eder, toplam beş. Cevabımız D şıkkına denk gelir. İskelet çizgi bağ formülleri. Organik bileşiklerin iskelet formüllerinde karbon zincirleri zikzak çizgilerle temsil edilir. Tek çizgi tek, ikili çizgi çift, üçlü çizgi de üçlü kimyasal bağı gösterir. Çizginin uçları ve birleşme yerleri bir karbon atomunu temsil eder. Bu gösterimde karbon atomlarına bağlı hidrojen atomları yazılmaz. Fakat karbon atomunda yeteri kadar hidrojen olduğu varsayılır. Her karbon atomunun dört bağ yaptığını unutmayacağız. Örneğin bir, iki, üç, dört, hemen çizgi bağ formülü de bu olur. Evet, burada da boş bırakılan yerleri doldurarak çizgi bağ formüllerini de yazdık boşluklarımıza. Alkanlarda karbon atomu bir karbon atomuna bağlıysa primer. Bakın, karbon atomu bir karbona bağlı primer. İki karbon atomuna bağlıysa sekonder. Üç karbon atomuna bağlıysa tersiyer. Ama burada tersiyer yok. İfade edilir. Bu karbon atomlarına bağlı olan hidrojenlere de sırasıyla primer, sekonder ve tersiyer hidrojen atomları denir. Çizgi gösteriminde bazı kısaltmalar kullanılabilir. Burada gösterilmiştir o kısaltmalar. Bazı alkanlardan türeyen alkil gruplarının adlandırılması. Alkillerin adlandırılması yapılırken yapıdan ayrılan hidrojenin hangi karbondan ayrıldığı primer, sekonder, tersiyer dikkate alınmalıdır. Bakıyorum buradan ayrılmış N diyoruz, N-propil. Bakın ikinciden ayrılmış izopropil. Bakıyoruz gene sondan ayrılmış baştan N-bütil. Buraya bakıyoruz. E, ikiden ayrılmış sekonder bütil ve ya da bir metil propil diyebiliyoruz buna. Bütanın dallanmış şekline izobütan denir. Bu şekilde ama bir tane çıkınca izobütildir. Bu da diğer IUPAC adlandırması. Tersiyer bütüldir. Okurken de bir bir dimetil etil olarak adlandırırız. Geldik beşinci örneğimize. Aşağıdaki alkil gruplarından hangisi yanlış adlandırılmıştır? Baktığımızda bunun sekonder bütil olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Cevap C şıkkıdır.
Yargılarından hangileri doğrudur? Alkil halojenürdür. Doğru, bir alkil takıl, halojen takılmıştır alkile. Tersiyer bütil klorürdür. Evet, tersiyerdir, üç karbon atomu bağlı. Sistematik adı iki kloro iki metil propandır. Doğrudur. Buradan başlarsak adlandırma bir ikidir. Hepsi doğru cevaptır. Şimdi geldik sorularımıza. Birinci sorumuzda hidrokarbonlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hidrokarbonlar yalnız karbon ve hidrojen atomu içerirler. Doğrudur. Alkan, alken, alkinler alifatik hidrokarbondur. Evet. Benzen, naftalin ve antrasen türevleri aromatik hidrokarbondur. Hepsi doğru ifadelerdir. E şıkkıdır. İkinci sorumuzda yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin genel formülü C N H iki N'dir? Arkadaşlar bir C N H iki N'in bir alkende vardır, karıştırmamak lazım. Bir de C N H iki N sikloalkandır. Burada sikloalkanlar C üç ile başlar. İle başlar. Yani ondan sonra hep dikkat etmek lazım. E, kesinlik sorularında buna dikkat etmek gerekir. O zaman açık zincirli bir tane çift bağ içeren alken C N H iki N olur. Tek halkalı sikloalkan o da olur. Açık zincirli doymuş hidrokarbon. Doymuş hidrokarbon C N H iki N artı iki olur. O yüzden üç olmaz. Cevabımız B şıkkıdır. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki özelliklerden hangisi açık zincirli bir alkan bileşiğine ait değildir? Doymuş yapıdadır. Evet, alkanlar doymuştur. Tüm bağları sigmadır. Evet, tekli bağ içerir. Genel formülleri C N H iki N artı ikidir. Doğrudur. Aromatik yapıda değildir. Nedir? Alifatik yapıdadır alkanlarımız. Yanlışımız D şıkkıdır. London kuvvetleri vardır. Evet, zayıf London kuvvetleri bulunmaktadır. Dördüncü sorumuz, ya, e, genel formülü C N H iki N artı iki yani alkandan bahsediyor. Bir bileşik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Atomlar arasında tekli bağ bulunur. Evet, çünkü bir alkan. Halkalı yapıdadır. Hayır, düz zincirli yapıdadır. Alifatik hidrokarbon sınıfına girer. Evet, o da doğrudur. Cevabımız bir ve üç olur. C şıkkı. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin kapalı formülü diğerlerinden farklıdır? Bakalım hegzanda kaç karbon? C altı. Metil pentanda bir metil bir karbon. Pentanda beş C beş, bir de O C altı. Dimetil iki tane. Bütan C altı, dört iki daha. Neopentanda beş tane. iki üç dimetil bütanda dimetil iki, dört de burada C altı. Sadece bunun formülü, kapalı formülü farklıdır. Yani cevap D şıkkıdır.
Altıncı sorumuz, şeklinde olan hidrokarbon ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Doymamış yapıdadır. Hayır, çiftli bağ içermiyor, doymuştur. Sistematik adı iki dört dimetil heksandır. Bakalım bir, iki, üç, dört. dörtten iki tane metil çıkmış. iki, dört doğrudur. beş, altı karbon var. O da heksandır. Doğru. Karbon atomları S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Evet, çünkü doymuş hidrokarbonlar S P üç hibritleşmesi yapar. Cevabımız iki ve üç D şıkkıdır. Bu sorumuzda gene bir adlandırma sorusu. Hangisinin yapısal formülü yukarıdaki bileşiklerden hatalı adlandırılmıştır diyor. Baktığımızda ikinci karbondan bir metil çıkmış, izopentandır. bir, iki, üç, dört, beş karbonlu, bu doğrudur. Buna baktığımızda en uzun karbon zinciri bakın şudur. iki, üç, beş. iki, üç, beş. Kaçıncı karbonda metiller bağlı? üçte. üç, üç. Dimetil. Ne olacaktı? Pentan. O zaman bu yanlış. Buna bakarsak en kısa adlandırma olarak buradan başlamam lazım. bir, iki, üç, beş. iki, üç dibrom diyecektik. iki, üç dibrom pentan olacaktı. Bu da yanlış. Yanlışları sorduğu için bize D şıkkı iki ve üç. Gene bir adlandırma sorusu. İskelet formülleri verilmiş. Hangisinin karşısındaki adı yanlıştır? Arkadaşlar baktığımızda, hepsine tek tek baktığımızda burada bütan diyor, neobütan, ama saydığımızda kaç karbon var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bir hekzan olması gerekirdi. O yüzden cevabımız D şıkkı yanlıştır. Diğerleri doğru ifadelerdir. Dokuzuncu soruda aşağıdakilerden hangisi bir brom, iki metil e, propan değildir? Tek tek bakalım. Şöyle en uzun zincir. bir brom, iki metil, propan. Evet. Bakalım. En uzun zinciri bulalım. Buradan başlayalım. Şudur. bir brom, iki metil, propan. Evet. Buna bakalım. En uzun zinciri bulalım. bir brom değil. Şuradan başlasak bile, şöyle de başlasak iki brom oluyor. Şöyle gitsek iki brom, iki metil propan olur. Bu yanlıştır. Şuna baktığımızda bir brom, iki metil doğrudur. Buna baktığımızda gene aynı şekilde bir brom, iki metildir. Cevabımız C şıkkıdır. onuncu soru.
Aşağıdaki alkil gruplarından hangilerinin adı karşısına yanlış yazılmıştır? Bakıyoruz. E, metil doğrudur. Bir çıkmış. Etil doğrudur. N-propil doğrudur. En baştan çıkmış. İzopropil. E, izopropil ikinci karbondan çıkmış. Evet, bu da doğrudur. İkinci karbondan bir hidrojen çıkmış. Burada ise burada bir hidrojen olması gerekir. Çünkü buradan çıkmış ama sekonder bütülde S H üç, C H, C H üç, yani cevabımız E şıkkı yanlış yazılmıştır. on birinci sorumuzda çizgi bağ formülleri verilen bileşikler ile ilgili. Bakalım kapalı formülleri aynıdır diyor. Kaç karbon olduğuna bakalım. bir, iki, üç, dört. Şöyle yazarsak C H üç, C H iki, C H iki, C H üçtür. Yani bir, iki, üç, dört, C dört, H on. Şuna bakarsak C H üç, C, C H üç, C H üç, C H üçtür. Say- sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, C beş, H üç, altı, dokuz, on ikidir. Kapalı formülleri aynı değildir. İkinci bileşik neopentan, evet. Bir karbona üç tane bağlı. İkisi de apolardır. Evet, karbon ve hidrojenden oluşan bütün moleküller apolar moleküllerdir. Cevabımız E şık, e, D şıkkıdır. iki ve üç doğrudur.